Merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi akvaryumda şu anda çok balık oldu. Ee, bana ulaşıp İstanbul'da yaşayan arkadaşlar varsa onlara balık vermek istiyorum. Eğer bana ulaşırsanız size de balık verebilirim. Şu anda çünkü e, akvaryumda olması gerekenden daha çok balık var. Bu balıkları azaltmam lazım arkadaşlar. Eminim bana yardımcı olursunuz. Dediğim gibi İstanbul'da e, Merter'de oturuyorum ben. Buraya yakın olan veya gelebilen arkadaşlar bana haber versin. Bu balıklardan onlara vereyim. Teşekkürler.